Hazır mıyız? O ömrünü Çankırı'mıza adamış bir adam. O gönlünde Çankırı sevdasını taşıyan adam. O son 5 yılda hizmette kaybettiğimiz yılları yeniden kazandırmak için geliyor. O sosyal medya belediyeciliğinin değil, gerçek hizmet belediyeciliğinin adamı. O belediye başkan adayımız Hüseyin Filiz.
Çok kıymetli grup başkan vekilim, çok değerli il başkanım, merkez ilçe başkanım, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım, il genel meclisi başkanım, önceki dönem milletvekili kardeşim, aziz hemşerilerim, belediye meclis üyelerim, hanım kardeşlerim, sözlerime başlarken hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Evet, biliyorum mübarek Ramazan'da hep beraber çok yorulduk ama tatlı bir yorgunluk. Anladım ki Çankırı değişime susamış. Yarın mührünüzle Çankırı'yı değiştireceksiniz. Çankırı'yı değiştirecek isimleri belirleyeceksiniz. Belediye başkanı, meclis üyesi, il genel meclis üyesi, hepsi yepyeni insanlar. Çankırı'ya hayırlı uğurlu olsun. Şimdi aziz Çankırılar, sizlere söyleyeceğim konular çok önemli. Hiçbir vilayette, 81 ilde hiçbir vilayette 2000'e yakın belediye çalışanı bu kadar tehdit görmedi. Bu kadar işkence görmedi. Buradan taahhüt ediyorum. Hiçbir kardeşimiz işinden olmayacak. Hiç kimse işinden atılmayacak. Ayrıca beklenen an geldi. En düşük çalışan maaşı 25 değil 30 bin lira olarak ilan ediyorum. Bakın bunun üstüne ne ilave ediyoruz biliyor musunuz? Çalışanların maaşı bankaya yatıyor ya, o maaştan promosyon arabalar alınıyor. İşte biz o arabaları almayacağız, o promosyonları da maaşların üzerine ekleyeceğiz.
Evet. Değerli hemşerilerim, şimdi lastik fabrikasında bir şeyler oluyor. Lastik fabrikasında bir şeyler dönüyor. O dönen dolapları anlatmasam inan ki yazık olur. Şimdi lastik fabrikasının çalışanlarının bir sendika başkanı var. İşçi haklarını savunacak. Onun oğlunu belediyeye sözleşmeli almışlar. Onu avuçlarına almışlar. O da ne yapıyor? Vazifesini yapıyor. Siyasetini yapıyor o da. Oğlu nereyse oranın siyasetini yapıyor. Peki ne oldu? Ben lastik fabrikasına giren kardeşlerimin ya da çizmelerimi giyip orada yapacağımız organize sanayini yaparken, insanlara referans olurken bir tanesinin partisini sorduysam Allah buradan indirmesin. Şimdi hal böyleyken bir baktım oraya giren çocukların önemli bir kısmı bize karşı siyaset yapıyor. Şimdi oraya siyaseti soktular, nifa, fitneyi soktular, orayı ikiye böldüler lastik fabrikasını. Allah için bizim gidip onlardan o istememiz yakışır mı? Yakışmaz. Ama bunlar köylü deyimiyle söyleyeyim, ekmediği tarladan biçmeye kalkıyorlar. Daha Türkçesi az bir mazotla çok yol gidiyorlar. Ya siz de bir yatırıma, fabrikaya öncülük etseydiniz de biz de sizin alnınızdan öpeydik. Şimdi tabii Sayın Bakanımızı lastik fabrikasına götürdük. Sanayi Bakanımızı. İşçi ve işverenlerin iki ortağının elini tuttu. Benim elimi de tuttu. Belli bir ücrette anlaşmaya çalıştık. Dün diyor ki sendika başkanı, niye diyor sizin maaşlarınız seçim öncesinde konuşuluyor? Ya 31 Mart seçimini ben mi ayarladım? Anayasa diyor ki mahalli idareler seçimleri zamanında yapılır. 5 gün önce 5 gün sonraya kaydıramazsınız belediye seçimini. Sizin sözleşme tarihinizde bizim seçimimize denk gelmiş. Siz fabrikayı karıştırıyorsunuz. Biz de Sanayi Bakanı'nı götürüp sükût sağlıyoruz. Anlaşma sağlıyoruz. Bundan da rahatsız oldular. Öbür taraftan Radyoda açıklama yapıyor belediye başkanı. Diyor ki 16 tane lastik fabrikasında çalışan akciğerlerinden hastalandı. Ne demek istiyorsun? Hem bunların oylarını istiyorsun, fabrikayı mı kapatalım? Bu fabrikada neredeyse her iki eve bir maaş girdi. Çankırı'nın göz bebeği oldu bu fabrika. Neden karalıyorsun? Evet. Değerli arkadaşlar, 10 bin konutu yapamazmışız. 10 bin konut dediğimiz zaman 5'e böldüğünüz zaman 5 yıla yılda 2 bin konut yapar. Yılda 2 bin konut yapma mecburiyetindeyiz. 2 bin konutun en az 1000 tanesi gelen öğrenciler için. 1+1 evler yapmamız lazım. Yılda 1000'e yakın gencimiz düğün yapıyor. Bu gençlerimiz Çankırı'yı terk etsin mi? Biz diyoruz ki bu memleketin çocuğunu dışarıya göndermeyeceğiz. Ama siz de yapmışsınız, bu memleketin çocuğunu Akyurt'a göndermişsiniz, Kırıkkale'ye göndermişsiniz, Pursaklar'a göndermişsiniz. Akyurt'un 1/3'ü Çankırılı olmuş. Hürriyet gazetesi yazıyor, Çankırı'nın Akyurt'a milli piyangosu. Biz milli piyangoyu Çankırı'ya vursun diye getirdik. Siz milli piyangoyu Akyurt'a vurdurdunuz. Övünün, övünün. Şimdi tabii biz milliyetçiliği yaşarız. Biz milliyetçiliği icraatla yaşarız. 10 bin kişiye yakın insan evine ekmek götürüyorsa, doğduğumuz topraklara borcumuzu ödüyorsak, bunun adına milliyetçilik derler. Şimdi kalktılar, milliyetçilik, ülkücülük tartışmasına bağladılar işi. İşi partiye kilitlediler. Size bir tarih vereyim, güleceksiniz. Yıl 1994. Aksu Mahallesi'nde Ülkü Ocakları açılışı var. Çankırı Ülkü Ocakları Başkanı Fahrettin Usta, benim hocam İrfan Keleş'in damadı. Aksu Mahallesi Ülkü Ocakları Başkanı Engin Atalay, rahmetli Durmuş Atalay'ın oğlu. Birisi rahmetli Durmuş Atalay'ın oğlu, birisi nur içinde yatırsın İrfan Keleş'in damadı. Gittim açılışa. Metin Memiş var, bir sürü kardeşlerimiz var. 500 metre evi ötede olan kim var? İşte bu belediye başkanı var. Niye yok orada ülkücüysen? Evet, arkadaşlar, biz neyin ne olduğunu biliyoruz.
Biz eski ülkücü değiliz. 80 öncesinin ülkücüsüyüz. Evet, bize en çok oy verenlerin içerisinde %80'le CHP'li kardeşlerimiz var. Buradan ilan ediyorum. Biz seçildiğimiz zaman parti rozetini çıkaracağız. Başta CHP'li, MHP'li, AK Partili, Büyük Birlik Partisi, Yeniden Refah, Saadet Partisi, Demokrat Parti, herkesin belediye başkanı olacağız. Ayrı gayrı yok. Milletin belediye başkanlığını yapacağız. Bakın, kentsel dönüşümle ilgili 7-8 mahalle duruyor. Karataş Mahallesi duruyor. Karatekin Mahallesi duruyor. Kırkevler duruyor. İncili Çeşme duruyor. Mimar Sinan duruyor. Ali Bey Mahallesi duruyor. Yeni Mahalle duruyor. Fatih Mahallesi Yeniköy duruyor. Bir tane mahalleye başlamamışsınız. Ondan sonra kentsel dönüşüm biz yapamayız diyorsunuz. Peki kim yapacak? Belediye yapmayacak, kim yapacak? Yukarıdan uzaylılar mı gelip yapacak? Yapamıyorsanız o zaman ne demektir bu? Bu memleket 10 sene içerisinde yarı yarıya göç edecek demektir. Değerli arkadaşlar, biz iki şey yapacağız. Biz gelirsek iki şey yapacağız. Birincisi, özel sektör yatırımlarını getireceğiz. Fabrikaları getirmeye devam edeceğiz. İkincisi, kamu yatırımlarını getireceğiz. Nedir kamu yatırımları? 10 tane bakanımızdan 10 tane projeyi hayata geçirirsek Çankırı'yı ihya edeceğiz. Normal belediyecilik mi? Onu 4 tane belediye başkan yardımcıma yaptırırım. Öyle değil mi? Yani siz şuna razı değilsiniz. Bizden başka bir şey bekliyorsunuz. Normal bir belediye başkanlığı bizden beklemiyorsunuz. Hüseyin Filiz olarak farkımızı göstermemizi istiyorsunuz. Normal bir belediye başkanlığıyla aha bu kadar olur. Vay anam vay. Memlekette ev kiralarını ne hale getirmişsiniz ya? Ülkücülermiş. Vay anam vay. Nasıl ülkücülükse böyle. Ev kiraları 10 bin lirayla 30 bin arasına gelmiş. Vay anam vay. Helal olsun size be. Şimdi size başka bir şey söyleyeceğim. Hayali olmayanları bu Çankırı'yı onlara emanet etmeyin. Biz daha önce hayal kurduk, gerçekleştirdik. TÜİK rakamlarına göre Türkiye'de en çok işsizliğin olduğu 3 ili sayıyor. 81 ilde en çok işsizliğin olduğu 3 il. Birincisi Çankırı.
Birincisi Çankırı. Yani işsizliğin belini kırmışız. Nereden biliyorsunuz? Şimdi giden servis arabaları kadar Kırıkkale'den, Ankara'dan, Akyurt'tan buraya servis arabaları geliyor çalışmak için. Çalışacak adam bulamıyorlar. İşsizliği sıfırlamışız. İşte biz bunun şampiyonuyuz. İkinci sırada Kastamonu, üçüncü sırada Sinop geliyor. İşsizlik Türkiye'de %11-12 civarında, Çankırı'da sıfır. Şimdi diyoruz ki hayalimizi büyüttük bu sefer. Hayal kurduk, gerçekleştirdik. Tekrar yeni gelmedik, geri geldik. Hayalimizi büyüterek geldik. Şimdi değerli kardeşlerim, ikinci hayalimizi 2 aydır söylüyoruz. 10 bin konut, 30 fabrika, 300 bin nüfus. Var mısınız? Allah razı olsun. Şimdi mevcut 12 fabrika çalışıyor. Onun üzerine ilave edeceğimiz fabrikalarla 50 fabrikaya çıkacağız. 50 bin çalışanın maaşını buraya sokacağız. Lakin ayağımıza bağ oldular. Konut yapmadıkları için çalışanların maaşı öte gidiyor yarısı. O maaşları buraya getirmek için belediyeyi almak farz oldu. Neden? Konut yapacağız çünkü. Arkadaşlar itiraf ediyor, yapamayız diyor. Onlar yapamayız deyince biz de Cumhurbaşkanımıza söylettirdik. Cumhurbaşkanımız dedi ki kentsel dönüşüm ve TOKİ bizden, fabrikalar Hüseyin Filiz'den dedi. Peki Recep Tayyip Erdoğan da mı yapamaz? Allah'ın izniyle Türkiye'de TOKİ olarak 1 milyona yakın konut yaptık. Dünyada söz sahibi olduk bu konuda. Rekor kırdık. Şimdi burada bakanlarımızın yapacağı birkaç tane projeden bahsedeyim. Adalet Bakanımızı getirdik. Kalkacak cezaevinin yerini TOKİ'ye ilan ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Tarım Bakanı'nı getirdik. Çankırı'yla ilgili Avrupa Birliği hibelerini çoğalttık. Esentepe'yi de hibeyle buluşturduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Gene Adalet Bakanımız 2526 kapasiteli merkeze cezaevini programa koydu. O da hayırlı uğurlu olsun. Gene Adalet Bakanımızdan Yapraklı ilçemize cezaevi sözü verdik. Onu da en kısa zamanda programa koyacağız. Sanayi Bakanımızı getirdik. Özellikle lastik fabrikasında iftar açtık. Oradaki maaşlarla ilgili iyileştirme için düğmeye bastı. Sanayi Bakanımızdan Çankırı'ya sanayide çalışacak ara eleman ihtiyacını karşılamak için kendilerinden daha önceki bakanların bana verdiği sözü hatırlatarak bir teknik kolej kurma sözü aldık. Çünkü aileler endüstri meslek lisesi ya da meslek lisesi deyince çocuğunu vermiyor ama kolej deyince çocuğunu veriyor. Sanayide çalışacak teknik elemana ihtiyaç var. Evet, Ulaştırma Bakanımızı getirdik. Ovacık Grup yolunu karayollarına aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Ulaştırma Bakanımızdan hafif raylı sistemle ilgili söz aldık. Hangisini Çankırı'nın hangi mekanına uygulayabiliriz? Kastamonu yolundan, hastanenin yanından, küçük sanayiye kadar, Teledüzü'ne kadar, sonra Tüne'ye kadar raylı bir sistem düşünüyoruz. Tüne ile Çankırı'nın arasını birleştirmek istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Gençlik Spor Bakanımızdan meydan sözü aldık. Gençlik Spor Bakanımız stadı kaldırıyor mahalle arasından. Öyle bir meydan yapacağız ki meydan nasıl yapılıyor göstereceğiz. Bizim yapacağımız meydan yan taraftaki gibi olmayacak. Üzerinde beton olmayacak. Bizim yapacağımız meydanın üzerinde yeşillik olacak. 28 bin metrekare alanın 7-8 binini kullanmayacağız. Üzerindeki gençlik merkezini, kapalı salonu, yüzme havuzunu yıkmayacağız. 22 bin metrekare, burası 8 bin metrekare ise 3 katı büyüklüğünde olacak. 6 otopark olacak. Şehrin ihtiyacını karşılayacak. Burada 50'nin üzerinde dükkan varsa 2 otomobili kendi ihtiyaçları için, 3-5 otomobili müşterileri için kullandıkları zaman 50 ile çarptığınız zaman kendi ihtiyaçlarını zor karşılarlar. Şehrin ihtiyacını karşılamaz. Ayrıca burası yapıldığı zaman şehire nasıl bir yük getiriyor onu hep beraber göreceğiz. Bu şehirde yapılan anketlerden birisi trafik sıkışıklığı. Trafik yoğunluğunu Bu şehirden kaldırmamız lazım. Siz söylemiyor musunuz? Kim bu şehrin trafik sıkışıklığını hallederse onun heykelini dikeriz diye. Alternatif bulvar projemiz var. Hayırlı uğurlu olsun.
Görüyoruz millet, çoktan bitti zillet.
Evet.
Kulak ver Türkiye, mesele Türkiye.
Değerli kardeşlerim, tabii biz göçü tersine çeviremezsek emin olun yok oluruz. Bu şehir yarı yarıya gider. Belediye olarak yapacağımız en önemli iş ucuz arsa üretmek. Ucuz arsayı ürettiğimiz zaman ucuz konut yapacağız. Ürettiğimiz arsanın imar planını yapacağız. Ürettiğimiz arsanın yolunu, kanalizasyonunu, altyapısını yapacağız. Ürettiğimiz arsayı ister müteahhide veririz, ister TOKİ'ye veririz. Sizi ucuz konutla baş başa bırakacağız. Emin olun, konut işinden başka hiçbir şey düşünmüyorum. Çankırı'nın önceliği ötelenmiş, Çankırı'nın görsele dayalı, reklama dayalı ile hepinizin kafası meşgul edilmiş. Biz Çankırı'nın önceliği sanayi diyoruz, sanayinin olması için de konut diyoruz. Onun için bizim mücadelemiz evlere girecek ekmeği çoğaltmak. Bizim mücadelemiz vatandaşın ev sahibi mücadelesidir. Bizim mücadelemiz Çankırı'da yükselen kiralara son vermek. Bizim mücadelemiz bu şehirde bir gencin iş kaygısı yaşamamak. Evet, bizim mücadelemiz kaldırım taşlarının park ve bahçelerin arasına sıkışmış bir belediyecilik için değil, bu şehri sanayi bölgesi yapmak mücadelesi. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mübarek Ramazan'da sizi yormayalım. 80 bin konutun sığacağı Çevre Şehircilik Müdürlüğü'yle çalıştık. Arsaları temin ettik. Biz ikinci bir Çankırı yapmak istiyoruz. Aşağı Pelitüzü'nde başkan ne diyor başkan biliyor musunuz? Beraber TOKİ'ye gittik diyor. Doğru, beraber TOKİ'ye gittik. Kim için gittik? Organize sanayi için gittik. Petlas'ın sahibi de vardı şahit olarak. TOKİ başkanıyla görüştük. Cumhurbaşkanımızın talimatını ilettik. Diyor ki TOKİ bir şey yapmadı. Haberi yok memleketinden. TOKİ bizim adaylığımız ilan edildikten sonra aşağı Pelitüzü'nde 500 konutun ihalesini yaptı.
Ya senin haberi yoksa teknik elemanlar da mı söylemiyor sana? Danışmanlarınız da mı yok? İnternetten girin bakın. TOKİ 500 konutun ihalesini yaptı. Ama biz o araziyi bedelsiz verdiğimiz zaman oraya 5000 konut sığıyordu. Oraya 5 senelik belediye başkanlığı görevi nasip olursa 5000 konutu yapacağız. Aileleriyle beraber 25-30 bin nüfuslu bir ilçe yapacağız. İkinci bir Çankırı gibi. Hemen yolun üst tarafında da 2625 kişilik cezaevi projesi var. Yani aşağı Pelidüzü ikinci bir Çankırı gibi olacak. Çankırı'yla organize sanayini birbirine yanaştıracağız. Küçük şehirler büyük şehirlere doğru uzar, büyük şehirler çünkü cazibe merkezidir. Eğer biz organize sanayini oraya kurmasaydık o fabrika sahipleri perişan olacaktı. Değerli hemşehrilerim, bu mübarek Ramazan'da bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mübarek Kadir Gecenizi şimdiden tebrik ediyorum. Allah yaptığınız duaları kabul etsin. Tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Kazanız mübarek olsun. Belediyeyi teslim alırken belediye sizin belediyeniz olacak. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Allah'a emanet olun. Sandıklar size emanet olsun.
Evet, şimdi kıymetli protokolümüz zafer için ellerini kaldıracak. Bu muhteşem ana tanıklık edeceğiz. Hazır mıyız? İl Başkanımız Koray Erdoğan. Merkez İlçe Başkanımız Bahri Kılınç. Kadın Kolları Başkanımız Melike Çilhan. Gençlik Kolları Başkanımız Sadık Çendek. Geçmiş dönem milletvekilimiz Salim Çivitçioğlu. Memleketimizin adamı. 31 Mart akşamı şehrimizi kalkındıracak adam Hüseyin Filiz. Şöyle bütün bayraklarımızı kaldırıyoruz.
Kaldığım yerden baştan bir daha yeni baştan. Şehir seçmek.